Selamünaleyküm arkadaşlar, ZorlaEvlilik Part yirmi üç. Arkadaşlar ben nedense e, çok dizi atasım var. beş günden beri atmıyorum, o yüzden çok atıyorum. Ve çok dizi atasım var. Enerjim bitmiyor bugün. Neyse. Aslında pazar atacaktım yani yarın ama dedim ki bugün atayım. Çünkü sıkılıyorum. <laughs> Neyse hazırsanız geçelim. Sonra ne dedik hatırlamıyorum ama. Tam Nikolas çık ama dur ya da çıkma. Böyle miydi emojiler bilmiyorum ama neyse. Boşanıyorum senden Nikolas. Avukatla da görüşeceğim. Ne? Evet. Bence çok şaşırmaman lazımdı. Ben senin babanı öldürsem sen benimle evli, evli kalar, kalır mıydın? Ya cevabın yok. Kalmazdın çünkü. Senden boşanıyorum Nikolas. Kanka telefonu ver. Kanka, kanka telefonu ver dedim. Al. Almış yanından konuşuyor şimdi arkadaşlar burada. Lan ben ne yapacağım? Hayır ya, Allah kahretsin. Gözünden bir damla düşer Nikolas'ın. Evet, ben de hastaya serum yolu getireyim. Hasta nerede serum yapacağım? Ya sen de tam da zamanında geliyorsun ya. Çık. Bırak serumu. Ee, gel, geliyor. Bir telefonu konuşuyor. Tamam. Ben bağlarım. Çağırsın sen. Tamam. Oğlum ne yapacağız? Ne yapacağız? Ama benim kankam haklı Nikolas. Hiç kusura bakma. Allah Allah. Sen de onun niye babasını öldürüyorsun ki? Ama o zaman onu sevmiyordum. Onu sev... Seni se sevmiyor. Ay onu sevmiyorsun diye onun babasını öldüreceksin diye bir hakkın yok senin Nikolas. Sen sus be. Bak bana sus sus deme. Alex. Şu an senin arkadaşın şey suçlu. Aslında o da var. Ee, of ben bir şey demiyorum. Oturuyorum şuraya ya. Allah'ım ne yapacağız? Kanka. Evet telefon verdi. Telefon bulamadım şu an. Konuştum avukatla. Ne dedi? Tamam dedi. Kızım ben mafyayım. Seni kimse alamayacak. Tamam mı? Seni kimse alamayacak. Yani kimse almayacak avukat olarak. Sen öyle san. Buldum bile. Ne? Korumalarını biraz daha önceden yollaman lazımdı canım. Allah kahretsin. Ama ben boşamayacağım. Boşanacaksın. Üç kere boşa demedin. Boşa, boşa, boşa. Artık boşanmış oluyorsunuz mahkemeden sonra da. Ben sana boşamayacağım, boşamayacağım, boşamayacağım. Üç kere boşamayacağım dedim. O zaman ben de boşanmayayım. Böyle bir şey mi var? Neyse hadi otur. Serum yapacaklarmış. Üf, tamam çık sen odadan Nikolas. Yarın şey var. Dava.
Tamam. Gel çık kanka, tamam. Çıkın geçebilirsiniz. Buyurun oturun. Tamam. Hasta uyudu ama bayağı sinirlenmiş nedense. Ee, ağrı kesici taktık. Sakinleştirici bir de hasta çok yorulmasın ve sinirlenmesin. Tamam. Peki yarın çıkabilir miyiz ya da ne zaman taburcu olabiliriz? Ee, serumu bittikten sonra bir de kendini iyi hissediyorsa taburcu olabilirsiniz. Tamam. Teşekkür ederiz. Rica ederiz. Ne demek görevimiz. Serumu bittikten sonra ve e, iyi kendini hissettiğinde çıkabilirsiniz. Tamam, teşekkür ederiz. Yoruldum be. Of, oturayım şuraya. Serumu biter. Kanka çıkabilir miyim artık? Çık kanka gel. Kanka istersen bugün sen de kalabilirim. Yok kanka. Ne? Yok kanka yani sen kalma, ben sizde kalayım. Sen bilirsin. Kadar yok ya. Kalma kalma. Ay kalmayayım sizde ben. Sen bizde kalabilirsin. Ya da yok kanka ben de sizde kalmayayım. Niye? Şakasından dedim ben kalma diye. Yok ya siz aranız bayağı bozuk. Ben daha şey yapayım. Kanka ya. Of yürüyemiyorum da zaten. Şunları kullanmak zorundayım. Of. Neyse bunlar değil ya. Tekerlekli sandalyeyle gidebilirim. Gel ben seni tutayım kankam. Tamam. Bir gelsene benimle Emma. Kanka ben çıkma teklif ediyorum. Ne? Benim en üzgün günümde çıkma teklif ediyorsun. Evet. Benimle gelir misin Emma? Geleyim. Emma. Emma. Seni ben çok seviyorum. Benimle çıkar mısın? Ne? Seninle çıkmak mı? Ee, pardon bir an acele oldu ama ben seni seviyorum. Tabii ki de çıkarım. Yes be. Bir an evet demişler kalmıştım. Evet evet evet. Sarılırlar. Artık sevgiliyiz değil mi? Hı hı. O zaman gidelim sevgilim. <laughs> El ele gelirler. Ya benim en mutsuz günüm ne? Sevgili oldular. Kanka? Ben iyiyim ya, yürüyebilirim. Kanka? Kanka valla tık tık teklif etti. Sevgili olduk. Ha biz sizin aranızı yapacaktık ya. Biraz hızlı oldunuz. Evet evet biraz hızlı olduk da. Bir saniye ya. Sen şu an suçlusun. O yüzden ben seninle sevgili falan değil. Kanka hayır, bizim yüzümüzden aranızı bozmayın. Sevgilisiniz Alex. Hadi çıkalım kanka, tamam. Tabii iş- işlemleri hallettim. Heh sonra da hediyemiz boşalmış ya bu. Aynen.
E biz de taburcu. Ya siz bir gidin. Ya ama sevgilim gel biz gidelim. Ama ben gerçekten delireceğim. Gerçekten delireceğim. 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 Ve idrarda <laughs> idrar tahlili yaptırayım. Bu ne ya, neyse. Ay ben bir tuvalete gideyim. Sıkıldım arkadaşlar. Boş boş şeyler yaptırım. Ay arkadaşlar oyun buga girdi. Otursan sevgilim. Tamam. İşte hemen sevgilim falan filan. İlacımı alabilir miyim? Aa, telefonlar buradaymış arkadaşlar. Bu da Nikolas'ın arkadaşlar. Alabiliriz miyiz ilaçları biz? Alabilir miyiz? Tabii buyurun. Burada çıkış işleminiz yapılmıştır. Tamam. Yaptık çıkış işleminde. Kanka gel biz kafeteryada bir şeyler yiyelim. Gel dışarıda yiyelim. Sevgilim gel. Geliyorum. Arkadaşlar burada ben bunu kullanmak istiyorum ama linçlenirim diye de çok korkuyorum. Linçlemek istemiyorum. Ben bunu bir YouTuber'da görmüştüm. Sen ben bunu konuşturabilsem çok güzel olur ama siz şimdi diyeceksiniz ki bundan falan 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 çaldın. Sizce bunu kullanayım mı? Ama bunu kullanırsak da dizinin anlamı kalmaz. Tamam, kullanmıyorum. Zaten belki linç edersiniz, o yüzden hiç kullanmıyorum. Kan ne istiyorsun? Döner. Tamam, ben döner alayım. Manita. Geldim aşkım. Geldim yavrum. Yavrum ne ya? Ay neyse bak. Biz, ben turşu. Ay kankam turşulu istedi. Ben bundan alacağım. Ben hamburger. Alsana ha. Siz geçin ben ödeyeyim. Tamam. Aa, bir, bir oldu. Hediye alalım mı? Ay çok güzel olur. Tamamdır. Bakar mısınız? Ne oldu? Öder işte. Kanka sana hediye aldık. <gasps> Ay çok teşekkür ederim. Bunu da odama asacağım. Odanız herhalde. Odam artık onunla yaşamayacağım ya. Ha. Evet tamam. Aynen aynen. Kesin Nikolas'tan Nikolas'tan boşanabiliriz. Bir şey mi dedin kanka? Yok kankam. Ya benim manitam niye sana yakın oturuyor be? Allah Allah. Gel şuraya. Kanka manitanla kıskanma benden be. Enişte, enişteci kankalar oluyor vallahi bilmiyorum.
Arkadaşlar arabayla giderler, gidecekler işte. Geçmedim, ben de hediyeni alayım. Arabayla giderler. Şimdi eve evdeler Nikolas ve Vefa.
Efendim Gülbahar.
Buyur. Üf, gidiyor.
Geldim, geldim, geldim aşkım ben. Ha buyur. Evet.
Yatayım bari. Allah'ım insan vermekler ya. İyi geceler.
Fiyatı mı?
Sana inşallah kötü geceler olur Nikolas.
Başkan var ya.
Konuşma benimle ya.
Yusuf'ları başkan dernek başkanı Fatih Başkan.
Allah Allah. Şuradaki.
Ee, numarası varsa sen onunla bir Sen Fatih
Kalk hop hop kalk. Ne oluyor be? Senle aynı yatakta mı yatacağım sanıyorsun? Git koltukta yat. Ben burada yatakta yatacağım.
Sen Fatih'i ara.
Ne alaka ya?
Fatih
Kızım ben yatakta falan yatma. Ay koltukta falan yatma. Belim ağrıyor benim ya.
O başkan
Bana ne mafya bey? Git benim babamı öldürmeden önce bunu düşünseydin. Ay sesim gitti, bu ne?
Fatih Fatih
Özür dilerim. Allah Allah, özür dileyince benim babam dirilmiyor ya. Yürü git, yürü git, yürü git.
Tamam ben söylüyorum.
Tamam ya Allah'ım. Yemin ederim. Neyse.
Yok yok sıkıntı yok. Sen Fatih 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 var mı?
Nikolas da uyuyor. Tıp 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 tıp. Bu çocuk odasını hala yapmadık. Neyse yaparım ben bir gün onu arkadaşlar. Sabah oldu. Hiç güzel bir gün değil. Neyse ben bugün yine de bir çanta falan hazırlayayım. Bir saniye. Çanta falan hazırlayayım da belki boşanırım şu pislikten. Ona göre. O kulaklığı alacağım bu arada arkadaşlar. Unutuyorum her seferinde. Şöyle şunu giyelim ya. Mahkemeye neyle gidebiliriz ki? Mahkemeye buna gideceğim. Evet. Güzel bir ciddi gibi. Bir şey Ali Albora'ya benzemedi mi? Alya. Alya. Uzak şehir izleyenler bilir. Ya da ben bunu giyeceğim. Cinsiyet partisine giydiğim kıyafet. Bu kıyafet. Ben bunun kıyafetini çok sevdim. Tamam. Şimdi kendime bir ufak bir çanta alayım.
Bizim de fabrikalar var belediyesine.
Ufak bir çanta nerede? İkisini alayım. Pembe bavul mu yoksa pembe çanta mı? Pembe bavul. Pembe çanta bir koyalım. Evet, iki üç tane kıyafetim. Belki ayrı eve giderim. Evet şöyle şöyle. Ay kayıt bitti sandım bir an, çok korktum.
Çünkü şimdi ileriki sahnelerde bomba başlıyor. Evet, böyle bir tane gecelik yürüyüş alayım. Pijama, yani pijama alayım. Sabahlık işte. Üst böyle evde dolaşmalık bir tane daha kıyafet. Yani bu kadar kıyafet yeter diye düşünüyorum. Telefonumu alayım. Bunu alayım bir de yeter. Bir de kankamın hediyesi. Bunu alırım ama sonra ya. Şimdi toprağa falan dökülür. Cüzdan. Cüzdanımı alayım. Şöyle alalım. Tamam. Pişt pişt. Uyan hadi, mahkemeye gidiyoruz. Gerizekalı uyan. Ne gerizekalısı kızım? Bak bana doğru konuş, ben senin kocanım. Iy, kocalığını bilse var. Lan. Keşke söylemeseydim. Lanet olsun ya. Uf. Karımla aram bozuldu ya. Ay makyaj malzemelerimi alayım diyecektim de bir makyaj yapayım da ondan sonra alırız. Şöyle concealer gibi kapatıcı. Evet, çok güzel oldum. Um, ruj. Lip gloss.